Özür dilerim baba. Ben...
Senin için bir karar vermemiz gerekiyor Lakşi.
Evet, nedir?
Sen Londra'ya gideceksin.
Tatili mi? Bağışla baba. İyi de neden Londra?
Yüksek lisansın için iyi bir okul bulmalıyız.
Baba, yüksek lisans 2 sene sürer. O kadar zaman ben nasıl yaparım? Yani ben...
Oğlum, şimdi kendi işimizde çalışmak istemiyorsun. Biz de iyi bir eğitim almanı istiyoruz. Kendi tercih ettiğin bir alan olmalı. Bu forma bak. İstersen Adaş'la da konuş. Gitmek istediğin zaman bana haber verirsin.
Yine nereye gidiyorsun? Görelim bakalım.
Londra'ya gitmenin nesi kötü ki?
Çünkü istemiyorum.
Ama neden?
Çünkü
Londra'da yüksek lisans yaptıktan sonra çevren genişleyecek. Meslek hayatın başlayınca da baban artık sana işe yaramaz diyemeyecek.
gitmek istemiyorum. Burada kalmak istiyorum. Çünkü ben seni...
Beni ne? Kalküta'da bu kadar önemli ne var?
Swara. Yeter, saçmalama artık.
Tamam tamam, bağışla. Şimdi söyle bakalım, neden istemiyorsun?
Yok bir şey. Boş ver.
Ne oldu şimdi? Benimle konuşmak istemiyorsan neden beni çağırdın?
Seninle konuşmak istemediğimi kim söyledi?
O zaman neden gitmek istemediğini de söyle.
Çünkü sana bir arkadaşımdan bahsetmek istiyorum.
Şişman mı, zayıf mı?
Üçüncüsü, sen onu tanımazsın. Şimdi beni dinler misin lütfen?
Üçüncüsü. Söyle bakalım, onun için ne diyeceksin?
Dinle. Bu arkadaşımın bir sorunu var.
<laughs> Senin arkadaşın bundan daha büyük bir sorunu olamaz ki.
Swara
Affedersin, şaka yapıyorum. Hadi söyle, sorunu neymiş?
bir kız vardı. Yani onun tanıdığı. Önce ondan nefret ediyordu. Yani tam öyle nefret değil. Sadece ondan hiç hoşlanmıyordu. Ama şimdi hoşlanmaya başladı.
Ben asla Ragini'yi sevemem. Çok farklıyız. Düşünce biçimlerimiz bile farklı.
Yalan söylüyor. Arkadaşı hakkında değil, kendini anlatıyor ve Ragini'den söz ediyor.
Yani kız üzüldüğü zaman arkadaşım da üzülüyor. Kız mutluyken o da mutlu oluyor. Kızdan uzak kaldığında arkadaşım üzülüyor. Ondan başkasını düşünemiyor. Neden böyle şeyler hissettiğini kendisi de anlamıyor. Bunun tek anlamı var. Ona aşık.
Aman Tanrım. Ne kadar büyük bir sorun. Bu yüzden mi gitmek istemiyorsun?
Evet doğru. Neler olduğunu anlayana kadar Londra'ya gidemem. Beklemeliyim.
<laughs> Biliyorum. Biliyorum. O arkadaşın değil. Sen kendini anlatıyorsun.
Swara, ben çok endişeliyim. Ama sen şaka yapıyorsun. Evet doğru. Londra'ya gidemem çünkü arkadaşıma yardım etmeliyim. Onu nasıl bırakıp giderim? Onu bu şekilde bırakamam.
Evet. Sen merak etme. Londra'ya gitmeden önce duygularını... Yani arkadaşının duygularını anlayacağından hiç şüphem yok. Tamam mı?
Ne oldu şimdi?
Aa, yok bir şey. Annemin bir sözünü hatırladım. Annem hep der ki, hayatta hiç beklemediğimiz şeyler karşımıza çıkar. Ümit ettiklerimiz de olmaz. Öyle işte. Tamam, yok bir şey. Bunu daha fazla düşünme artık. Hadi bana biraz daha çerez ver en iyisi. Ha?
Çok fazla yemek yiyorsun. Ne kadar çok yedin?
Ne zaman yedim? Çoğu sana attığım zaman yere düştü zaten. Bak endişelenme artık. Ben senin...
Benim ne?
Yani ben arkadaşının sorununu çözeceğim. Evet anneanne.
Ne? Anneanne, Ragini iyi mi? Annemle babama da haber verdin mi? Ben hemen geliyorum.
Ne oldu Ragini'ye?
Gel benimle, yolda anlatırım.
Lakshya'nın aşık olduğu bir kız var. Onun için Londra'ya gitmek istemiyor. Şimdi Swara ile birlikte uzaklaştılar. Ben de peşlerinden gidiyorum. Tamam, kapatmalıyım. Sonra görüşürüz.
Nereye gitti? Nerede?
Gel buraya.
Nerede?
Saklanamazsın.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ne oluyor? Ne gürültü bu? Ne yapıyorsunuz?
Hey Şoba, sen hala burada mısın? Ben sizin Parvati ile yine kavga ettiğinizi sanıyordum.
Beni şimdi dinleyin lütfen. Ne oluyor? Bizim avlumuza neden bağırarak girdiniz?
Hayır, buraya giren sadece bir tek çılgın var.
Yo yo, hayır. Sen beni yanlış anladın. O çılgın yıllardan beri burada yaşıyor.
Hey! Hey Bengalli! Sen yine neler saçmalıyorsun?
Bakın, bu işin hiç şakası yok. Adam hem çılgın hem tehlikeli. Dışarıda birini yaraladıktan sonra buraya kaçtı.
O halde neden duruyorsunuz? Gidip arayın onu. Hadi çabuk olun.
Hayır, hayır, Dur, nereye? Nereye? Kızın zorla benim evime sahip çıktı diye.
Ama...
Sen de istediğin zaman evime gireceğini sanıyorsan çok yanılıyorsun, anladın mı beni?
Babaanne!
Kızım. Kızım ne oldu?
Babaanne! <laughs> Babaanne!
Kızım! Hayır Yüce Tanrım! Ne olur kurtar kızımı. Bırak onu lütfen. Bırak. Yapma.
Durun. Durun. Kimse yaklaşmasın. Kimse sakın yaklaşmasın.
Kızım dikkat et.
Bağırma, bağırma, bağırma dedim.
Dikkat et lütfen, yapma yapma.
Yoksa öfkelenir. O zaman çok daha fazla öfkelenir.
Sen kes sesini. Sen karışma Bengalli. Sen benim torunumu düşüneceğin yerde bu deliği mi koruyorsun yoksa?
Bekle. Ben hemen Şekar ve Swara'yı çağırayım.
Geri çekilin, çekilin, yaklaşmayın.
Yaralanacaksın. Onu bana ver. Hadi. Ver onu bana.
Hey!
Ah!
Ah! Yardım edin, yardım edin bana lütfen. Ben deli değilim, yemin ederim. Gerçekten inanın bana, ben deli değilim. Sadece çok açım. Karnım çok aç, sadece açım. Ama deli değilim. Karnım çok aç. Lütfen yardım edin. Lütfen bana yardım edin.
Hadi kızım. Uzak dur. Uzaklaşsana ondan.
Bana bir şey yapamaz babaanne. Sen de korkma. Ne oldu? Söyle, söyle. Tamam, korkma. Ben şimdi onu gönderirim, tamam mı? Merak etme. Siz lütfen, hadi hepiniz, herkes dışarı çıksın.
Ragini, sen ne diyorsun? Neden gönderiyorsun onları? Neden bahsediyorsun?
Parvati. Ragini bence de çok haklı. Hadi şimdi siz dışarı çıkın. Torunum her şeyi halleder. Hadi siz gidin.
Gördün mü? Hepsi gitti. Artık kimse sana bir şey yapamaz. Buradaki benim babaannem. Ve bu da benim anneannem. İkisi de çok iyidir. Sana asla zarar vermezler. Korkmana gerek yok.
Ama bu çok kötü bir şey. Bunun yüzünden yaralanabilirsin.
Evet.
Ben şimdi bunu atacağım. Ama sen sakın korkma. Susamış olmalısın. <laughs> Ben hemen su getireyim sana.
Dur bekle. Ben hemen getiririm.
Lanet olsun. Şu Bengalli kız bizim evimize de uğursuzluk getirdi artık.
Hadi al. Yavaş, yavaş ol. Elini ver bana. Özür dilerim. Tamam, bitti. 2 dakika sonra bitecek. Tamam, tamam, az kaldı. Bekle. İşte oldu.
Açım. Açım. Çok açım. Açım.
Aç mısın?
Açım.
Tamam. Ben şimdi sana yemek getiririm.
Yeter artık. Bir bu eksikti. Şimdi de benden çay ve kahvaltı isteyecek.
Hey Parvati, bak sen de insan olmayı öğren biraz.
Benimle böyle konuşman çok saçma Bengalli. Seni tanıyorum. Kızım, ben hem deli hem aç bir adamın karnını doyuracak değilim. Hemen şimdi götür onu buradan. Duydun mu? Götür dedim. Kullandığım bardağı onu da dışarı at. Kim bilir hangi pislik yuvasından çıkıp geldi. Hadi hadi çabuk çabuk.
Babaanne, sen çocukluğumdan beri bana ihtiyacı olanlara yardım etmem gerektiğini öğrettin. Şimdi ne oldu sana? Babaanne, bu zavallı adam çok kötü halde. Onu dışarı bırakamayız.
Şarmişta. Şarmişta.
İyi ki geldin.
Sana da telefon ettiler mi?
Evet, deli bir adam eve girmiş. Hadi gidelim.
Ragini, yaşı ilerledikçe babaannenin beyni daha da küçülmeye başladı.
Hey Bengalli, benimle böyle konuşmaya hakkın yok senin.
Bak Marvarili, sabah akşam Tanrı'ya şükret. Şimdilik sadece konuşuyorum. Bütün bu yaptıklarından sonra seni tavana iple asmam gerekirdi.
Hey Bengalli!
Susun! Gürültü yapmayın. Gürültü yapmayın. Canım çok acıyor.
Babaanne lütfen. Lütfen ikiniz de bağırmayın artık. Zavallı adam korkuyor.
Anne sen onu korkutuyorsun.
Kes sesini. Asıl sen sus artık. Anneni susturacağını kendin konuşma.
Tamam, korkma oğlum. Sana bir şey olmayacak.
Ragini!
Hayır.
Tamam, korkmayın. Bana bir şey yapmaz. Lütfen korkmayın. Sen de korkma. Bakın bana bir şey yapmıyor. Dinle beni. Sana bir şey olmayacak. Sakin ol. Korkma. Ah! Ah! Bırak onu. Sana bir şey yapmayacak.
Abi? Sanskar. Abi. Sanskar. Sanskar.
Lakşya.
Abi bana bak.
Dinle, Lakşya'nın aşık olduğu kişi ya Swara ya da Ragini. İkisinden biri olmalı. Bu da benim için çok iyi bir haber açıkçası. Hiç şüphem yok, babası Lakşya'nın böyle bir hata yapmasına izin vermez.
Bana neden bakmıyorsun? Beni tanımadın mı abi? Abi.
Lakşya yine bir oyun oynuyor. Dinle. Ben seni sonra ararım, tamam mı?
Abi bana baksana.
Lakşya bu deli adamı nereden tanıyor?
Böyle yaptığına göre bir akrabası olmalı.
Neden yüzüme bakmıyorsun?
Acaba neden Lakşya o adamla konuşurken ağlıyor? Alo. Ben de hiçbir şey anlayamadım. Lakşya ağlıyor ve deli bir adamla konuşuyor.
Lakşya, sen bu genci tanıyor musun?
Evet amca. O benim abim.
Sanskar. Ama şimdi burada ve kötü durumda.
Yaklaşma, yaklaşma bana. Seni öldürürüm.
Peki, sana yaklaşmıyorum. Ama neden beni tanımıyorsun? Ben Lakşya'yım. Lucky. Senin Lucky.
Sanskar! Sanskar'ım yaşıyor. Sanskar'ım hayatta. Benim Sanskar'ım geri döndü. Sanskar oğlum yaşıyorsun.
Bırak! Sen kötü bir kadınsın, kötü bir insansın, git.
Ölümden daha kötü bir şey olamaz diye düşünürdüm. Ama bu hale geldi ve ölümden döndü. Hem de bunca yıl sonra nasıl olur?
Burada herkes kötü. Kötü insanlar. Uzak durun.
Engel olun ona. Bu halde dışarı çıkamaz.
Hey kızım. Neden benim torunumu ona doğru itiyorsun? Neden? Ya kötü bir şey yaparsa ona?
Hayır, bir şey yapmaz babaanne. Dahası şimdi sadece Ragini'yi dinliyor.
Evet büyükanne. Sen abimi durdur lütfen.
Rahat bırakın.
İyi misin?
Rahat bırakın beni. Oradakilerin hepsi kötü insanlar. Buradan gitmek istiyorum ben. Hemen hemen gitmek istiyorum. Bu evde duramam.
Ama sen aç olduğunu söylemiştin. Hiçbir şey yemeden mi gideceksin?
Yemek. Evet. Evet, yemek.
Karnın aç mı? Ben şimdi sana yemek getiririm.
Bırak onu Sanskar.
Hadi. Otur, beni bekle. Ben sana yemek getireceğim.